Merhaba sevgili herkes. Ben ailenizin danışmanı Büşra Kullar. Bugün sosyal medya ve özelinde Instagram, Facebook, Twitter, Messenger gibi uygulamaların ilişkilerimize ve iletişimimize olan etkilerinden biraz bahsedeceğiz. Bu arada umarım bu konsepti beğenmişsinizdir. Çünkü bugün daha samimi bir ortam olsun istedim. Koltuğumda otururken, kahvemi içerken sanki böyle karşılıklı olarak sohbet ediyormuşçasına bir hava olsun istedim. Umuyorum ki bu ortamı da sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Tabii ki bununla alakalı fikirlerinizi de yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Sadece bununla alakalı fikirleriniz değil, anlattığımız konularla alakalı fikirleriniz, sorularınız olabilir. Kafanıza takılan bazı şeyler olabilir. Sadece buraya değil, Instagram'a da yorum olarak bırakırsanız karşılıklı olarak bir fikir alışverişi yapmış oluruz.
Malum konumuz sosyal medya ve sosyal medya üzerinden gerçekleşen evlilikler. Sosyal medyanın ilişkiler üzerinde yoğun bir etkisi olduğunu siz de kabul ediyorsunuz, değil mi?
Tabii ki, yani tabii ki kabul ediyorum. İnsanoğlu var olduğu ilk andan itibaren hep bir amacı var. Hayatta kalmak, toplu yaşamak, aile kurmak, üremek, çoğalmak, bunları birçok örnekle zenginleştirebiliriz. Ama her dönem bu iletişimin çeşitleri farklılaştı sadece. Yani ilk önce iki insan karşı karşıya geldi ve buna yüz yüze iletişim dediler. Sonrasında bir başkası çıktı, duvara resim çizdi ve daha bir başkası bu resmi gördüğünde çizen kişinin ne demek istediğini anladı ve resim bir iletişim aracı olarak kullanıldı. Sonrasında ateşle haberleşildi. Sonra yazıyla haberleşildi ve son olarak bugün kitle iletişim araçlarıyla haberleşiyoruz. Kitle iletişim araçlarının hayatımıza girmesiyle birlikte artık sosyal medya da hayatımızın çok büyük bir kısmını kaplamaya başladı. Hatta öyle ki orada sosyal medyada öyle bir sanal gerçeklik var ki o sanal gerçeklik içerisinde bir dünya yaratıyoruz ve orayı ikinci yuvamız haline getiriyoruz aslında. Sonra gerçek dünyaya döndüğümüzde buradaki dünya sanki oranın paralel evreni gibi. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Orada öyle bir akış var ki sanki Instagram'da oluşturduğumuz o sanal gerçeklikteki o inancımız, sanki orada yaşıyormuşçasına davranışlarımız orada günün 48 saat bir akışı varmış gibi hissettiriyor bize. Ama gerçek dünyaya döndüğümüzde ne oluyor? Burada gün 24 saat. Sabah kalkıyoruz, işe yetişme telaşı, İşte yoruluyoruz, sabah işe giderken trafik, akşam işten dönerken tekrar aynı şoför, tekrar aynı küfür. Eve geliyoruz, yoruluyoruz, evin sorumlulukları var. Hele ki kadınsak. Çocuğumuz varsa çocuğumuzla ilgileniyoruz. Çamaşır varsa çamaşır, bulaşık, evin temizliği, yemek, sonra yatış, sabah aynı telaşla tekrar kalkıyoruz. Yani aslında burada zaman akmıyor. Ama öteki tarafta öyle bir yaşantı var ki sabah kahvaltısını Avrupa'dan başka bir yerde yapamıyoruz. Öğle yemeğinde tam buğday unu ekmeklerin üzerine avokado sürmeden ve bunun yanı sıra yani arkada bir manzara olmadan, bir fon olmadan karnımız doymuyor maalesef ki.
Tabii akşam olduğunda da Netflix karşısında chips and chocolate tarzı yiyeceklerimiz olmadan biliyorsunuz ki yine doymuyoruz, gözümüze zerre uyku girmiyor. Yani dolayısıyla orada öyle bir sanal gerçeklik var ve biz ona kendimizi öyle bir inandırmışız ki sanki bu dünyada da oranın simülasyonları olarak yaşıyor gibi davranıyoruz.
Sosyal medyanın bu büyülü dünyasına kendini kaptıran bir kişinin gerçeklikten koptuğunu mu anlamalıyız o zaman? Yani kişi burada neyin ideasını yaşıyor?
Evet.
Kafasında bir ideal dünya, ideal insanlar gibi bir düzlem mi oluşuyor?
Ya tabii ki zaten konu buraya da gelecek. Sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle birlikte beğenilme duygusu, zafer kazanmanın hissiyatı, başarmanın vermiş olduğu bir hırs, bu tarz duygular hayatımıza tabii ki girdi. Ya da güzellik algımız değişti mesela. Bunun dışında ya bunun gibi birçok örnek verebiliriz aslında. Ama ondan önce şöyle bir örnek verelim isterseniz. İletişim araçlarıyla birlikte sosyal medya hayatımıza girmeden önce biz nasıl haberleşiyorduk? Var mı bir fikriniz?
Dumanlı olmadığını <laughs> biliyoruz.
<chuckles> Tabii ki dumanlı değil. Yani çok eski tarihlerde değilsek eğer tabii ki dumanlı değil.
Teknolojinin gelişmesiyle birlikte bundan 15 yıl öncesinde bugünkü kadar etkileşimli bir sosyal medya ya da kişilerle, kitlelerle iletişim haline bu kadar kolay ulaşılamıyordu. Ama yine bir takım aletler vardı. Yani bugün Instagram varsa o zaman Messenger vardı. Ondan önce çok daha geriye gidildiğinde başka uygulamalar var. Ama 50 yıl geriye gittiğimizde ise bu çok klasik bir şeye dönüşüyordu. Mektup.
Belki de ev telefonu vardı. Evet, ev telefonu vardı. Mesela şöyle bir algı vardı önceden. Ev telefonundan birini arıyoruz ve ona ulaşamadığımızda aklımıza türlü türlü senaryolar gelmiyordu. Sadece evde yoktu aradığımız kişi. Sonra ne oldu? Hayatımıza cep telefonu girdi. Cep telefonunda da şöyle bir sorun vardı. Çekiyor mu, çekmiyor mu? İşte o kuşku yavaş yavaş içimize düşmeye başladı. Sonra tamam bu çekiyor çekmiyor problemlerini de hallettikten sonra bu sefer SMS'i çözdük. Yani kısa mesajı. Kısa mesajı çözdükten sonra da artık telefon bize şöyle bir geri dönüt veriyordu. Mesajın iletildi. Sen bir telefonuna bak. Bu kuşkuyu daha içerimizde, daha derinlerde bir yerde kazımaya başladı aslında sosyal medya.
Burada tam da şundan bahsedebilir miyiz o zaman? O dönem işte çağrılaşmanın, cep telefonlarındaki bu paketlerin, değil mi, bugünkü gibi çok geniş olmadığını hepimiz biliyoruz. Bir SMS'in belli bir değeri vardı. Bugünkü düzleme, bugünkü duruma baktığımızda o zamanın çağrılaşması, arıyorduk ya böyle insanı, çağrı atıp kapatıyorduk. İşte o çağrıya dönüş olduğu zaman tamam diyorduk, okeyleşiyorduk. Ama şimdinin mesela görüldüsüyle denk gibi geliyor bana.
Evet, aslında önceden hayatımızın bir sırrı vardı. Sonra mavi tik geldi ve bütün sırrı bozdu. Yani insanın içindeki o kuşkuyu öyle bir kaşıdı, öyle bir irdeledi ki artık insanların aklına türlü türlü senaryolar gelmeye başladı. Ben onu aradım, neden benim telefonumu açmadı? Ben ona mesaj attım, üstten bildirimden mi okudu da cevap vermedi acaba? Ben ona mesaj yazdım, benim mesajıma cevap vermediği halde Instagram'da story paylaşmış. Bu ve bunun gibi o kadar çok kurgu var ki. Sosyal medya bir de bize şunu öğretti aslında. Şimdi hepimiz, birçoğumuz Instagram ya da Facebook kullanıyoruz, doğru mu? Şimdi tabii bunu bilgisayardan kullanan çok kalmadı artık. Herkes akıllı telefonlardan kullanıyor bu uygulamaları ama şimdi bilgisayardan kullandığınızda daha da tehlikeli aslında. Çünkü yanda bir akış çubuğu var bilgisayardan kullandığınızda ve o akış çubuğunda sizin kimi like'ladığınız, hangi halanızın kızının yan komşusuna yorum attığınız, hangi sayfaları takip ettiğiniz, son 2 saat içerisinde kaç like attığınız ya da kaç story gördüğünüz, yani her şey o akışta belli oluyor. Dolayısıyla bu belli olmayla birlikte de Instagram ya da Facebook ya da bu kitle iletişim araçlarına bağlı olan bu sosyal medya uygulamaları bize aslında şunu söylüyor. Ben sana stalkladığın kişiyle alakalı malzeme verdikçe sen benimlesin bebeğim diyor. Aslında çok doğru bir yere geldik. Bu sosyal medyanın bize dayattığı, biz görmek istemesek bile bize zorla gösterdiği. Hatta şöyle bir şey de söyleyebiliriz. Bazı zamanlar olur ya, bazı şeyleri kendimize itiraf edemeyiz. Birinden hoşlanırız ama bunu hala kendimize itiraf edemiyorken sosyal medya bize şunu yapar. Sen bundan mı hoşlanıyorsun? Yoksa bundan mı hoşlanıyorsun? Yani o kadar çok stalk yapıyoruz ki. Sosyal medya algoritması sen kime baktıysan, baktığın kişinin sakalı varsa sakallı olan herkes senin önüne atıyor açıkçası. Ya da sen bir iç çamaşırına baktıysan iç çamaşırının her rengini önüne atıyor. Dolayısıyla o algoritma seni içine çekiyor. İşte bu sosyal medyanın kontrol mekanizması da aslında adına flört şiddeti dediğimiz bir şiddet türünü de doğuruyor. Bu flört şiddetine de şöyle örnek verebiliriz. Sen bana uyuyorum dedin ama ben bir baktım senin son görülmen değişmiş. Ya da ben sana mesaj attım. Çevrim içisin ama neden cevap vermiyorsun? Bizim neden birlikte Instagram'da fotoğrafımız yok? O profilin hiç sevgilisi varmış gibi görünmüyor gibi durumlar kontrollü şiddeti beraberinde getiriyor.
Bu durum sağlıklı bireylerin yapabileceği bir durum mu? Yani bunu hastalık mı diyoruz? Bu hastalıklı bir durum mu?
Saplantı haline getirirseniz evet, hastalıklı bir durum olabilir ama bunun adı hastalık değildir tabii ki. Zaten kontrollü şiddet de bu yüzden söyleniyor. Bunun kontrolü size bağlı. Buna güven problemi desek daha uygun olur aslında. Bir insana güvenmek o insanı test etmekle alakalı değildir ki. Zaten birini test ediyorsanız o iş olmaz. İşte bu flört şiddetini ilişkiye yedirdiğimiz zaman ilişkinin mağduru mu olacağız yoksa bu şiddetin üreticisi mi olacağız yoksa her ikisi mi olacağız, bunu bilemiyoruz. Dolayısıyla bu sosyal medyanın örtük kodları var ya, mesela biyografi de bu örtük kodlardan bir tanesi. Bu da flört şiddetini, hatta ilişki şiddetini oluşturuyor. Yani ne demek istiyorum? Biyografi. Biyografine neden tarih atmadın? Biyografisinde alyans, tarih, alyans olmayanların mesela biz asla anlamıyoruz ilişkisi olup olmadığını. Dolayısıyla işte bu da bir flört şiddetidir, bu da bir ilişki şiddetidir. Ama Bunların tamamı kontrollü şiddetlerdir. Bunun kontrolünü siz sağlayabilirsiniz ancak. Karşınızdakine güvenerek, telefonu kendinizden uzaklaştırarak, sosyal medyaya ayırdığınız zamanı azaltarak gibi gibi birçok örnek verebiliriz buna.
İletişim becerilerinden yoksun insanların kanepenin her iki ucuna da yerleşip, bu çift de olabilir, aile bireylerinden herhangi biri de olabilir. O zaman bu etkileşimin ruhsal bozuklukları da meydana gelecektir evliliğin içinde ya da aile kurumunun içinde. Bu bir rahatsızlık mıdırın üstüne basa basa söylememin nedeni şu: çünkü birçok profilde söylediğiniz gibi o işaretleri, o emojileri kullanmayınca sanki dışa kapalıymış bir profil çizme izlenimi var. Yani sosyal medya profillerimiz bizim kimlik kartlarımız mı?
Tam olarak bu diyebiliriz. Yani sanal bir kimlik oluşturuyoruz kendimize burada ve o kimliğin gerçekliğine kendimizi inandırıyoruz. Çünkü görmek istediğimizi yansıtıyor sosyal medya bize. Aslında biz yaşamak istediğimiz hayatı o küçük ekran, hatta Black Mirror böyle bir dizi var malum platformda. Bunu da izleyebilirsiniz bununla alakalı. O küçük kara ekranın arkasında aslında bizim içimizde arzuladığımız hayatı yaşayan insanlara saplanıp kalıyoruz orada. Dolayısıyla koltuğun bir ucunda bir başkası kendi hayatını yaşarken koltuğun diğer ucunda ben kendi hayatımı yaşıyor oluyorum. Hatta bunu hastalık boyutuna ulaştıracak bir durum söz konusu olabilir mi diye düşünüyorum. Evet, sosyal fobi yaratabilir. Sosyal fobi daha çok kalabalığa çıktığımız zaman eleştiriliyor gibi hissetmek ya da herkesin gözünün bizim üstümüzde olduğunu düşünmek gibi belirtilerle ortaya çıkar ama kalabalıktan kaçınmak, insan görmek istememek, herhangi biriyle sohbet etmek istememek, sadece kendi kafanın içinde yaşamak istediklerini görmek istediğin yere saplanıp orada doyumu orada sağlamak. Tabii ki bunlar da bir sosyal fobi belirtileridir.
Beğenilme kaygısı yatıyor değil mi? Bütün bunların altında beğenilme kaygısı, yani toplum tarafından kabul edilme, bütün bu diğer saçma sapan profilleri ve saçma sapan uygulamaları bir kenarda tutarak söylüyorum. Yani kişi ya da kurum profilindeki sunduğu, topluma sunduğu, sonuçta kamuya açık bir profil, bir kitlesi var, bir takipçi sayısı falan var. Bu kitleye karşı bir sorumluluk duygusuyla hareket etme mecburiyetinde hisseder mi hissetmez mi orasını bilmiyorum ama bence çok sorumlu hissetmemesi gerekiyor. Ama bu tabii saldım çayıra olayında yaratmaması gerekiyor bana göre. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum.
Aslında ben de söylediklerin üzerine bir iki farklı bir şey söyleyerek sadece sohbeti zenginleştireceğim. Bu kadar. Söylediklerinin her kelimesinde çok haklısın. Aslında 3 anahtar kelimemiz var. Onaylanma isteği, kabul görme ve beğenilme arzusu. Ve tüm bu duyguların altında yatan da Bir zehir var, değersizlik. Ama nedir bu değersizlik? Bu değersizlik çocukluğumuzdan beri bize öğretilen bir duygu mu? Öğretilen bir hissiyat mı? Annemizin istediği gibi doktor ya da avukat olmazsak değersizleşiriz. Öğretmenimizin bizden beklediği notu almazsak değersiz bir öğrenci oluruz. Eşimizin istediği gibi ideal bir eş olamazsak bu sefer de değersiz bir insan oluruz. Hatta reklam sektörü de bunun üzerine kurulu aslında. Bir adam çıkıyor televizyonda diyor ki eğer bu kremi kullanmazsan yüzündeki sivilceler asla geçmez ve sen hep çirkin bir insan olarak kalırsın. Bu da değersizlik duygusunu bize hatırlatıyor. Ama bu değersizliğin bir sonu var mı? Var. Bunu da insanlar yarattı aslında. İşte sosyal medya. Sosyal medyaya bir fotoğraf atıyoruz ve aklımız, fikrimiz, zihnimiz, her şeyimiz attığımız o fotoğrafa kaç like geleceğinde. Kontrol edemiyoruz. Aklımız, fikrimiz attığımız o fotoğrafa gelecek like sayısında. Beni beğendiler mi? Kaç like aldım? Benim profilime benimle arkadaş olmayan insanlar da baktılar mı? Ben kıyafetimi şu kişiden görüp de ona benzetmiştim. Acaba bu fark edildi mi? Fark edildiyse buna karşı tutumların nasıl olacak gibi duygularla aslında hem kendimizi değersizleştiriyoruz hem de aldığımız like sayısıyla kendimize bir değer biçiyoruz. Aslında yeni nesil değer görme, onay görme, kabul görme şekli buna dönüştü artık. Sanal gerçeklik üzerinden kabul görülmeye çalışıyoruz.
Biraz önce değersiz insandan bahsederken ideal eş kavramına değindiniz. İdeal eş deyince de benim aklıma şu soru geldi. Adem Havva'nın söylediklerini yaptı diye, yasak elmayı yedi diye ideal eş mi oldu ve bunların arasındaki bu söz dinler ilişki bize ideal ilişki olarak mı okunması gerekiyor?
Yahu nereden geliyor aklınıza böyle sorular? <laughs> Şimdi ideal eşe gelmeden önce, yani bu sorunun esas cevabını vermeden önce şöyle bir şey yapalım. İki farklı mitte Adem'le Havva'nın bir hikayesini dinleyelim isterseniz. Ondan sonra da ideal eşin ideal eşler mi değiller mi bunun cevabını verelim. Adem'le Havva İbrahimi dinlerin yaratılış mitolojilerine göre ilk kadınla ilk erkekti. Bu da aslında insanın özünde tek bir atadan geldiği inancının temellerini oluşturuyor. Hatta İbranice olan Tanah ve Tekvin'in 1. ve yanlış hatırlamıyorsam 5. bölümlerinde iki farklı perspektiften anlatılıyor. İlk perspektifte şunu söylüyor. Tanrı kendi suretinde bir insanlık yaratıyor ve bu insanlığa emrediyor. Üreyin ve çoğalın. Sonra da yarattığınız her şeyin sorumluluğunu alın diyor. İkinci perspektife göre de Tanrı Adem'i topraktan şekillendiriyor ve onu cennetin bahçesine koyuyor. Ve ona diyor ki bahçedeki iyiliği ve kötülüğü temsil eden ağaç dışında bahçedeki bütün ağaçlardan meyve yiyebilirsin dedikten sonra Havva'yı da Adem'in bir kaburgasından yaratıyor. Tabii Havva da dünyaya geldikten sonra her ikisi de çıplak oldukları için utanma ve masumiyet duygularından mahrumlar. Bu duyguların varlığından haberdar değiller. Peki sonra ne oluyor? Havva da yaratıldıktan sonra bir yılan geliyor ve Havva'yı yasaklı ağaçtan meyve yemesi konusunda ikna ediyor.
Havva meyveyi yerken gayri ihtiyari, buradaki gayri ihtiyari çok önemli bu arada. İdeal eşe de buradan bağlayacağız. Havva meyveyi uzattıktan sonra Adem de gayri ihtiyari meyveyi alıyor ve birlikte meyveyi yiyorlar. Sonra ne oluyor? Cennetten birlikte atılıyorlar. Tabii cennetten atıldıktan sonra verilen emre itaat etmedikleri için her ikisi de cennetten kovuluyor. Bu olayın sonucunda da utanma ve kötülük kavramını öğreniyorlar ve masumiyetlerini kaybediyorlar. İslamiyet'te de bu şöyle anlatılır. Havva bu itaatsizliği ve sadakatsizliği yapan tek kişi olamaz. İslamiyet'teki adalet kavramının altı çizildiği için Havva ile birlikte Adem de cezalandırıldı onunla birlikte.
Büşra Kullar'la sahur vaktine hoş geldiniz.
Yani sorunun özüne de dönecek olursak Adem Havva'nın sözünü dinledi gibi bir şey, bir durum söz konusu değil ki. Yani burada yasağa teşvik eden yılan, teşvik edilen Havva, eşlik eden de gayri ihtiyari uzatıldığı için eşlik eden. Eşlik eden de Adem'di. Yani sonuçta burada sözlü ya da fiili bir eylem yok ki. Havva dönüp de Adem'e şunu mu söyledi? Yemezsen ölümü öp. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bu yüzden sorunun net bir cevabı yok. Ama bunu bugünün koşullarına göre yorumlayabilir miyiz? Bir deneyelim. Eğer alternatif seçenekleri olsaydı her ikisinin de yaşadıkları bu stresli süreçten sonra her ikisi de farklı bir alternatifi tercih etseydi evet o zaman ideal ilişki olmayacaktı. Ama hem alternatifleri yoktu hem de ortada bir mecburiyet vardı. Bu yüzden bu sorunun cevabı şu şekilde verilebilir. Birbirleri için ideal olup olmadıkları sonsuza kadar tartışılabilir. Evet, elem ve keder sahibi güzel insanlar. Bugün sosyal medyanın ilişkilere ve iletişime olan etkisinden bahsettikten sonra aslında Adem ve Havva miti üzerinden ideal eş kavramını da anlattık. Tabii Adem Havva'nın sözüne uyup da yasak meyveden yemeseydi belki bugün cennette biz de hurmaları salkım salkım götürüyor olabilirdik. Fakat ben şunu söylemek isterim. Herkesin kendi idealini yarattığı dünyada yaşaması dileğiyle. Bu haftalık da bu kadar. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Bitti.